Em, merhaba. Ee, umarım iyisinizdir. Evet. <laughs> Em, bugün yine bir şiirimi paylaşmak istiyorum. Ee, kitap haline getirmek istiyorum aslında onları. Em, yeah. Şiirin adı İki. Okay. <clears throat> Arka plandaki müzik önemli. Masanın köşesinde otururken sessizleşen sözleriyle çizdiği dünya ellerinde dolaşıyordu. Eksilenin büyüsü açar gülümseyen yanağında, yağmurun dudağında. Bilinenin ötesine geçtiğinde zaman, durduğunda ölümün sahnesi, sahteleşmiş yalnızlığın çürük kokusunda. Gölge olup takip etmekte arzusu, bedenine hazzın. Her titreyiş bir dokunuş, iki yanılsama, üç düş. Kimsesizliğine kanatlanır gecenin, gözlerinin siyahı, boyar ıslaklığını, solan silüetinin. Bu kadardı. Ee, biliyorum biraz kapalı ve anlaşılması zor yazdığımı. Ee, ama umarım herkesin kendi iç dünyasında bir yerlere götürür. Ee, ya. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.